Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber top sektirme taktiklerimi, e, top sektireceğim işte rekorumu videoda rekorumu e, videoda şey kırmak istedim. Acaba bugün rekorumu kıracak mıyım? Diğer videoda kıramamıştım ama kırmaya çok yaklaşmıştım. Yaklaşmıştım. Biliyorsunuz benim rekorum tam aklımda değil. Diğer videoya bakınca hatırlarım. Sanırım kırklarda bir şeydi işte. Yaklaştım derken yirmi ikilere geldim. Yaklaştım sayılır. Evet, yapalım. bir, iki, üç. Arkadaşlar ben benim ısınmam lazım. Her zaman söylüyorum. Isınmak. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on üç, on iki, on üç diyorum ya. on birden on üçe maşallah nasıl oldu? iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz yaptım. bir, iki, üç, dört, beş. Ya. Yok olmuyor abicim ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on bir, on iki. İyi, on iki. Şu an bu videoda sadece on ikiye çıkabildim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Yine on iki, yine on iki. iki, üç. Hadi be. on iki, dört, üç. iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ay. Bir de arkadaşlar ağaca tırmanmıştım az önce. Bir de eve girmeden önce voleybol oynuyordum. Karnım ağrıyor. Karnım ağrıyor derken böyle içindeki kas. Bir de şöyle bir şey var. Oruçluyum. Oruçlu olduğum için daha da şey oluyor, yorgun. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. O sayılmıyor. Çünkü duvara değdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. on yedi yaptım. Rekora, diğer videonun rekoruna çok yaklaştım.
Yani bir önceki videonun rekorunu. Arkadaşlar bugün iki video birden geldi. Bu ikincisi olacak. Az önceki şey. Neyse zaten görmüşsünüzdür. Bir, iki. Ay hiç halim yok var ya. Şu an sadece yatmak istiyorum ama yatamıyorum. Bir saniye. Bir. Bir, iki, üç, dört. Ya. Bir, iki. Bir, iki, üç. Yüzüme geldi. <laughs> Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ya abi. Dilim kurudu arkadaşlar. Biraz dinlenelim. Şöyle bir saniye. Dertleşelim biraz. Evet. Çok dertlerim var. Şöyle yapsam mı? Böyle daha iyi, tamam. Bu top Ali'nin gibi. Ali bu videoyu izliyorsan kesinlikle kendini hatırla. Ali'nin yüzü bildiğiniz böyle daire şeklinde. Yüzü böyle üst tarafta turuncu, altta da turuncu, ortada sarı. Böyle üstünde çizgi çizgi var. <laughs> Doğuştan. Top çizgileri gibi. Ali bu videoyu izliyorsan mahallede görüşürüz. Görüşürüz. Ben gidiyorum.